Şuradan da dönelim. Bildiğimiz yollar, hızlı hızlı geçeceğiz buralarda. Herkese merhaba arkadaşlar. Yabancı Oyuncu kanalına Azat ben ve arkadaşlar bugün sizlerle beraber Bus Simulator 16'dayız ve senaryoya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi artık yeni şeylerimiz açıldı. Bizim goallarımız, yeni iş planlarımız çıktı. Ne diyor? Kilidi açılan her iki bölgede en az iki otobüs durağı olan bir rotaya sahip ol ve bu rotada en az bir defa tamamla bir rotayı. Her şehirde iki durak. İsmini yazdım zaten, hazırladım şu anda. Bir yanlışlık yoktur. Şu rotadan iki tane zaten renginiyle belirtmiş gördüğünüz gibi. Bu rotanın bu tarafındaki mor, evet purple. Bu taraf yeşil, bu tarafta mavi olarak belirtmiş. Şurada iki durak, iki tane mor durak, iki tane yeşil durak ve iki tane de mavi durak aldım. Zaten birazdan onları yapacağız. İkinci yapacağım görev ise şu. Kilidi açılan her bölgede bir otobüs durağı olan maksimum 5 durak. Hızlı bir rotaya sahip ol. Sürüş aralığında 10 dakika veya daha kısa olması diyor. Maksimum 10 dakikalık sürmesi gerekiyormuş ve maksimum 5 durak olması gerekiyor. Her şehirde de en az bir durak olma şartı varmış. Onu da ne yaptım? Şuradan başlamışım. 1 demişim. 2 demişim. 3, 4, 5 diye. Burada 3 yapmışım. Sorun değil. Önemli olan buradan birer tane vermiş olmam. Kısa sürmesi gerekiyor. O yüzden hemen bir şununla bir başlayalım bakalım. Ondan sonra şoförleri atayacağız. Önce bizim yapmamız lazım. Ve ileri dönük körüklü otobüs almamız gerekiyor falan. Şununla başlayalım. Onlar bayağı bir zaman alacak yani. Körüklü otobüsler vesaire. Hadi hayırlısı. Çok özlediniz biliyorum Bus Simulator. İşte o sorunlar olunca bir de sistemi yenileyince falan save'ler gitti. Ondan dolayı birazcık aksattık ama tam gaz devam edeceğiz. Çünkü oyun güzel, izlenmeler güzel. Tamam, trafik sıkışıklığı falan olacakmış. Harika. Tabi beğenilerinizi hemen şimdiden verebilirsiniz bir önceki bölüm içinde. Kartlara gidin arkadaşlar. Beğeniler çok çok önemli. Ne kadar çok beğeni gelirse. Diyelim ki böyle beğeni yalvaran insan olmak da istemiyorum ama yani bir oyunda ya da bir videoda 2000 beğeni gördüğüm zaman ben diyorum ki bu bayağı iyi izleniyor. Yani çünkü ben de 2000 beğeni her oyun görmez, hatta 1000 beğeni geçmeyen birçok videom vardır genelde. 2000 beğeni geldiği zaman oha bayağı iyi beğeni gelmiş. Demek ki ben bu oyuna yüklenmem lazım diyorum yani. Ve yükleniyorum sonradan da. Genelde öyle oluyor. Yani ima etmiş gibi oldum 2 beğeni ver diye. Sadece onu demedim. Yani ima etmedim, onu anlatmaya çalışıyorum. Öyle gözüküyor olsa da beğeni yalvaran bir insan değilim ama beğeniler işte önerilmek için veya beni mutlu etmek için çok çok önemli. Bu kadar. Bana destek olmak için o yüzden beğenilerinizi ihmal etmeyin. Hop dur lan, çok hızlı gidiyorum şu an ya. Harbiden özlemişim. Güncellemeyle gelen yeniliklerin bir tanesini geçen bölümde size söylemiştim. Denk gelirse göstermiş de olacağım o olayı.
Lower Moat Street East.
Buyurun efendim. Niye kimse bilmiyor? Ah.
Abi burada durağım yok muymuş benim? Haritada az önce vardı ama. Abi hata var oyunda, gördünüz değil mi? Abicim ben ne yapayım? Adamlar binmedi ki.
Next stop, Junction Street West.
Abi bug vardı oyunda ya. Sıkıntı yok. Binen bindi. Para çünkü geldi orada. Yani gözükmeyen insanlar bindi. Yani binmeyen artık kendisi bilir. Abi ben geçeydim aslında ya. Toplu taşımayayım ya hani. Bir öncelik verseniz diyorum. Z4'te. Abi ben geçiyorum, kusura bakmayasın. Yani sizi beklesek çok uzun sürecek bu durak olaylar. Bayağı bir rahatsız oldum az önceki kamera açısından. Hadi ilerle. Orada kimse yok. Okey. Güzel. Harika gidiyor şu anda. Umarım doğru anlamışımdır. Bazen anlamıyorum. Anlamakta zorluk çekiyorum ve ondan dolayı görevi yapamıyorum. Ki bundan önceki gibi. Böyle el frenini çekelim. Bas çek gibi bir şey bu da. Adamın sesi ne biçim geliyor onun yürüyüşü. Sarhoş adam. Böyle kamera açılarıyla da değiştireceğim beklerken size de farklı açılarda göstereyim diye oyunu. Evet, burada insanlar bekleyeceğiz mecbur. Anladım. Anladım hocam. Tamam ilerleyin artık ya. Şuna bak. Abi ilerlesenize ya. Ya sola sağa gitmeyecek. Düz mü gidecek bu? Abi sürekli araba geliyor. Yolda bizim değil. Ondan dolayı da bekliyoruz şu anda. Hadi abi. Ah. Hadi ama hiç kimse yok. Şunlara bak ya. Bak İnsanlar da bitmiyor, araba da bitmiyor. Sabaha kadar burada oturalım biz o zaman. Abi ilk defa bu kadar beklediğimi hatırlıyorum Bus Simulator'da ya. Sinir ettiler şu anda resmen beni. Bak. Dolar cep tabi. Ben ne yapayım? Geçmiyorsunuz lan. Bekleyin. Allah Allah. İyice sinir ettiler harbiden ya. Bu ne? Böyle iş mi olur kardeşim? Biz de ekmek peşindeyiz yani. Bak eksi kaç saniye girdirdiniz beni yani. Bunlar iyi bir şey değil.
Junction Street West.
Buyurun efendim. Sinirliyim biraz, kusura bakmayın.
2 tickets, please.
Asabiyim. 2 normal. Buyurun. 2, 4, 4, 4, 5. Al sana 40'ını şöyle verdim. 60 vereceğim değil mi? Evet tamam. Bir anda kafa uçtu.
I need a few tickets, please.
2 normal. Buyurun efendim. Size 60 kuruşta yetindireceğiz. Buyurun.
Thank you very much.
Ne demek? Ben thank you ederim. Abi binecek mi? Bineceğin yok sen ya. Sigara içiyorsun sen. Kaza yapıyorduk az kalsa.
Basalım.
Next stop, Village Street East.
Harika. Abi kırmızı olacak, yetişemeyeceğim, dur. Yetişirdim aslında da ama risk almak istemedim. Kuyruğuna falan denk geldi mi de yine kırmızıda cezayı veriyorlar çünkü kırmızıda geçtin diye. Şöyle şunu yapayım ben. Şöyle durakta beklerken dışarı çıkayım böyle. Sizin için de güzel olur. Eğlenceli açı görmüş olursunuz falan filan. Geç hadi şimdi kırmızı durak. Kırmızı ışık. Bak sonra yeşil yanınca geçmeye çalışıyor ve niye beklemiyorsun diyorlar. Baktı baktı gitti ya. Şuna bak. Hadi gidelim. Oo. <clears throat> Ne oldu lan?
What's up? I'm heading to the game show.
What's up?
Any recommendations? Bus Simulator 2016?
Bak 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 bak, reklama bak, reklama bak.
Okay, I'll check that out.
Bak gördünüz mü? <laughs> Bu da güncellemeyle beraber yeni gelen bir özellik oldu.
Village Street East.
Oyunun reklamını yapıyor yapımcı şirket. Kendi oyunlarını. Vay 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 vay.
Good day. Regular single trip, please.
Bir normal. Buyurun efendim. Takım elbiseli adam akpili var gibi.
Thanks. Have a
Good day.
Yokmuş.
Regular single trip, please.
great day.
Niye akpilin yok abim senin? Fazla verdim bak sana yanlışlıkla.
Thanks. Have a great day.
Hadi yerine otur. Senin için de aynısı olsun inşallah. Gidelim. Bilet ne kadar pahalı ya. 2.10 diyor. <clears throat> 2.20, 2.40.
Next stop, St. Andrew's Church.
Öğrencilerin bile çok fazla. 1.40 nedir? Hey, kiliseyi görüyorsunuz. Tam karşımızda zaten. Church. 1.26. Okey. 15 saniye sanırsam bu duraklarda toparladım artık o geciktiğim 15 saniye. Hızlıyız çünkü yani. Beklemeyiz biz abi. Şöyle durayım. Hop hop hop. Hoş geldiniz efendim.
St. Andrew's Church.
İnenler insin, binenler binsin. Yol verin binenlere. İnenlerin önemi yok. Parası alındı çünkü artık onlardan. Harikasınız be. Şöyle direkt akbilinizi bassınız da ne güzel işte ya. Bizi uğraştırıyorsunuz boşuna. Abi sen de hiç durayım yol vereyim demiyor ya. Hiç demiyorlar resmen. Şöyle girdim ben ya.
Next stop, West
Evet.
Okay, so
Hill Drive.
Evet.
I need to get apples, oranges, bread, carrots, jam for breakfast, and that's it.
Bir de muz al, muz. Muz da al. Severim muzu.
I feel like something's missing.
Ananas da iyidir. Muz diyorum sana. Muzu unuttun. Şuradan sağdan gireceğiz.
Dön abi, geniş geniş, araba yok nasıl olsa. Abi illa sollayalım mı? Niye böyle yapıyorsun? Aralıkta duruyorsun. Hadi yeşil oldu, hadi. Bekletmeyin lütfen. Sinirliyim bugün. Sinirim bozdular bugün benim. Bundan sonra da bir tane durak mı kaldı acaba? Gerçi bu şehre yeni geçtik. İki tane daha olacak kısa kısa duraklar. Şurada duralım. Yanlış hatırlamıyorsam tabii ki de haritayı.
West Hill Drive.
Buyurun efendim.
The other day, I got the scare of my life.
What happened?
Apparently, my roommate has this small vacuum cleaner robot that activates itself. I had no idea what was going on or what that noise was until I saw it.
Vay, yine akbilsiz. Bak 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 bak. Yine akbilli. Ne güzel oldu lan.
I thought the building was falling apart.
Buradan çıkalım. Bu arada radyo özelliği geldi ya. Yani önceden de var olabilir. Ben yeni keşfettim belki de. Şöyle açıyoruz radyoyu. Değiştirebiliyoruz. Hayır, açık kapalı varmış sanki, değişiyor gibiydi ya. Dipten dipten çalıyor ve anladığım kadarıyla telifsiz bir radyo müzikler çalıyor. Yani aynı oyunun içinde çalan kendi müziği var ya, ona benzer birkaç tane müzik eklemişler.
Next stop, Clover Drive.
Aynısı dönüp duruyor yani.
This is the last stop. Make sure to take all of your belongings with you before stepping off the bus.
Looplamışlar onu da. Evet, son durağımızmış. Dun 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 dun. Zaten telif olsa bile bu kadar kısık zannetmiyorum yani yakalanacağını. Ben konuşuyorum, arabanın sesi var falan. Burada 30 diye bu da hiç gitmiyor ya. Evet efendim, son durağımıza yaklaşıyoruz. Lütfen yanınızda olan her şeyi almayı unutmayın. Sonra kayboldu falan dinlemeyiz yani.
Please only request stops after you have heard the next stop announcement.
Cep telefonu hele hiç unutmayın. Alırım abi. Cep telefonu iyidir.
Clover Drive.
Güle güle. Evet, görev yaptık mı acaba? Görev yaptık mı? İyi para kazandık gibi ha. Kaza maza da yapmadım. Bir 3500 falan gelecek mi? Güzel. 4000 civarında geldi. Bir de işçiler de çalışıyor galiba. Seviye 14 olacağız. Boyalar. Altın boyası. Vay, iyiymiş altın sarısı. Yeni işçi alabiliyoruz ve yeni şirket garajı. Bu garajlar harika. Kazandık. Şimdi 5 durak 10 dakika. Buradaki kritik nokta ne biliyor musunuz arkadaşlar? 10 dakikadan önce gelmemiz gerekiyor. Yani 10 dakikaya yetişirsek gerisi doğru. Hadi hayırlısıyla buraya da birkaç elemanı atayım. Atayım. Yalnız burada tüm elemanlar burada yani. Buraya kimseyi veremem. İşçi almam lazım. Okey. Şuraya yani. Tamam, o zaman şöyle yapalım. Henüz sürülmedi. Biz süreceğiz. Bizim bu rota arkadaş. Tersten mi sürelim? Tersten sürelim bence. Tersten başlayalım. Az önceki yolda sıkılmayalım. Tamam. Oo, yağmurlu hava var. Evet, ışıklar mantıklı bu sefer. Işıkların açık olması. Gidelim. Hemencik şuradan gireyim. Mustupi diyor. Yol ver diyor. Ama araba yok yani. Hop şöyle gelmiş gelmiş. Dur dur lan, kamerayı iyice fazla cızırttım. Cozuttum.
Şöyle radyoyu açalım efendim. Radyomuz bile var. Radyolu, klimalı, her türlü konfor bizde.
Lavender Drive.
Buyurun.
I just need one ticket.
Bir normal tabii ki de efendim. Buyurun. Para üstünüzde alın. Unutmayın. En güzel otobüs seferler bizde.
Thanks. Have a great day.
Sizin için de öyle. Devam edelim. Evet. <laughs> Buraya da ne varsa artık burada. Çıkayım bu tarafa, şöyle çıkmış gibi yapalım. Tamam. Her şey kayıtta. Bir sorunumuz yok. Gayet iyi ilerliyoruz şu anda.
Next stop, Clover Drive.
Bu görevi de halledersek zaten bu bölüm burada bitirmiş olacağım. Çok uzasını da istemiyorum. Çünkü sık sık atacağım. Bir de değineceğim bir diğer konu arkadaşlar, beğeniler.
I should be sitting in the front. Why?
Bu seriler,
Because I'm getting all dizzy back here.
bu otobüs serisi bizde bayağı iyi izleniyor. Teşekkür ederim hepinize ilginizden dolayı. Ama beğeniler izlenmeye nazaran birazcık az. O yüzden beğenirseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz ki ben de sık sık atmaya çalışacağım. Çünkü biliyorsunuz benim kanalda öyle aşırı beğeni gelmiyor. O da yaşla alakalı, yaş sınırıyla, sınır demeyeyim de benim uyduğum yaş kitlesiyle alakalı. <clears throat> Ama tabii ki de birazcık daha zorlayabiliriz gibi geliyor bu durumu. Biliyorsunuz bazı oyunlarda bende 2000-3000 like da geliyor ama hep değil. Ben de işte artık her videomda böyle 2000 like geçse çok mutlu olurum ama ben de aşırı acele ediyorum. Onun da farkındayım. Bir yerden sonra artık bu like'lar patlıyor falan. Genele hitap ettiğinde, böyle popüler olduğunda herhalde anladığım kadarıyla. O yüzden şu anda o durumda değilim ama yine de teşekkür ediyorum like'larınız için. Demek istediğim şu ki birazcık daha abanabilir miyiz abi? <laughs> Yani 2000 üstü görsem bayağı mutlu olurum gibi geliyor yani, o yüzden. Like'ın önemi aslında şöyle. Bir, YouTube'un algoritmasına önerilme falan olaylarına daha hızlı düşüyorsunuz. Bir de beni mutlu etmiş oluyorsunuz. Böyle bir iki tane avantaj var like'ın.
Clover Drive.
Very nice.
Buyurun. Yağmurlu havada şortlu ne yapıyorsun ablacım sen ya? Oha, adamı az kalsa sıkıştırıyordum lan. Zar zor yetişti ha. Ölümden döndü adam resmen. Mahkemeye verip süründürdü lan bizim şirketi. 3 tane <laughs> elemanla beraber.
Next stop, West Hill Drive.
West Hill Drive. Evet. Ah be, şunlar beklemek hiç hoş olmuyor ya. Oh, çok zor durdu otobüs ya. Abandım freni. Abla bineceğim. Açayım bak abla abla serinlersin. Bak içerisi çok iyi lan. Ya dinlemedi, iplemedi bizi. Şöyle şu açılarda bekleteyim şöyle. Abi açayım şöyle biraz serinleyin ya. Sıcaktır içerisi. Havada soğuk ya, ondan dolayı diyorum. <laughs> Eziyet ediyorum şu an insanlara. Müşterilere kötü davranan şoför. Mayer Market mi? O ne lan? Mayer. Abi artık ilerleyin ya. Hala kırmızı.
Abi Allah şifa versin. Ya bundan dolayı 10 dakika içinde gelemem ki ben bu kadar beklersem. Yani ne kadar hızlı kullanırsam kullanayım gelemem yani. İmkanı yok. Kırmızı ışığı çiğnemem gerekecek yani. Başka türlü olmaz o zaman. O haritada yanan ışık. Oha lan, öndeki arabanın ışığı yanıyor. Abi hadi ama. Niye bu kadar uzadı ya? Baga maga mı girdik? Ha şöyle bak bak, böyle yapınca da ilerliyor ha. Vay şarafsızlar sizi. Hadi bir de siz beklemeyelim ya. Allah Allah, bugün bir şey var yani. Sürekli bir yerlerde bir şekilde bekletiyorlar beni. Ha, anca geldim, ne yapayım? Yoksa bu kadar gecikir miyim ben?
West Hill Drive.
Hiç geciken adam mıyım? Hızlıca binin efendim, yağmur yağıyor, üşümeyin. Üstünüze bir şeyler alın, öyle açıkta kaçıkta falan olmuyor bu işlere.
Oh, hi. A ticket, please.
Tabii efendim. Selamünaleyküm dedi. Aleykümselam yani.
Thanks. Have a great day.
Ne demek? Sizin için de aynısı. Teşekkür ediyorum bu yağmurlu havada. Bizi de unutmayıp ziyaret ettiğiniz için. Hadi yeşil. Sarıda bile olsa geçeceğim. Oh, yetiştik.
Next stop, St.
Next stop.
Andrew's Church.
Tamam. Şu kiliseyi her gün görmezsek olmuyormuş ya. Anladım ben bunu. Dön abi. Şuradan da dönelim. Bildiğimiz yollar, hızlı hızlı geçeceğiz buralarda. Shut the fuck up yani. Abicim o kadar güzel gidiyordum ya. Şu yaptıklarına bak ya. Şu yaptıklarına bak. Resmen ekmeğime kan doğradılar. Resmen buydu olan şimdi. Ah. Bu bölümde ne güzel halledeyim şu iki görevi dedim ya. Adam aniden geldi, ablam da durmuyor ki, durmak bilmiyor. Bizde de frene bassam ne olacak o saatten sonra yani. Hızlanmışım iyice, uçmuşum. Duramam ki. Duramam ki ben. Nerem nerem nerem. <laughs> O şarkı neydi lan?
Lavender Drive.
Gidemem ki ben.
I'll get a regular weekly pass, please.
Oo, weekly diyorsun ha. Zenginsin ha. Öyle mi diyorsun yani?
Thanks.
Haftalık alıyorsun ha.
Have a great day.
Aylık niye yok lan burada? Bizdeki gibi aylık olmuyor mu sizde de? Gülben Ergen'le beraber söyleniyordu galiba o şarkı.
Next stop, Church Street West.
Church Street ve BKM'deki çocuktu, ismini unuttum. Ulan. Abi çarpıydım yani, böyle bir çare almak zorundaydım. Kusura bakmayın yani. Yani çarpacağıma araya sıkışayım dedim. Mantıklı bir çözüm bence. AB sarı diyor, yeşil yeşil ilerleyin. Bas.
Bak şimdi, bak şimdi, bak şimdi, bak şimdi sinir ediyorsunuz beni ha. Abi geç geç geç, sizin bekleyeceğim lan. Allah Allah ya, şunlara bak ya resmen. Bak aynı abla ha, aynı abla. Daha aradan bir 5 dakika bile geçmedi la abla. Bir kendine gel ya. Kritik noktadayız diyorum. Şu durakta duracağız. Öncesinde sinyalimi sola vereyim.
Church Street West.
I need a senior single trip ticket, please.
Amcacım sen yaşlı değilsin ki, niye sallıyorsun ya? Ayıp değil mi? Ayıp değil mi la annenin akbiliyle? Devam edelim. 3 durağımız daha kaldı galiba. Hadi yeşil yeşil yetişeceğim. Abla girme sakın ha. Yeşildeyiz bak. Ölüme gidiyorsunuz.
Next stop, West Hill Drive.
West Hill Drive. Böyle birazcık da dışarıdan çıkıp kullanayım. Uhuhu. Evet, bir kırmızı ışık daha. Yine bir yarım saat beklememiz gerekiyor demek. Dur. Nasıl denk geldi lan o sesler? Bak şimdi şu adamdan dolayı beklersek gücenirim yani. Oo. Allah seni bildiği gibi yapsın. Halkın arabası. Dur.
West Hill Drive.
Buyurun. Buyurun. Son iki durağımız kalmış bu arada.
2 tickets, please.
İki normal. Buyurun. 60 kuruşunuzu alın ve yerinize oturun efendim.
Thanks. Have a great day.
I need to purchase a ticket.
Tabi tabi teyzeciğim. Sen yaşlısın bak, sende yalan yok.
Thanks. Have a great day.
Kaydımız da durdu. Ne demek, ben teşekkür ediyorum. Böyle nazikliğiniz için. Bir daha deneyelim mi? Şu ah sarı diyor. Geçtim lan, geçtim geçtim, yanma.
That's bad.
Next stop, St. Andrew's Church.
That's bad. Bence de çok yanlış bir şey ama. İşte iyi insan olmak çok sıkıntı bu devirde. Kötü insanlar o kadar önüme atlıyor ki. Son 3 durakmış bu arada, 2 demişim. Yok 2 durak doğru. Ondan sonra 2 duraktı.
Hello? Yes, yes. I already did the transaction.
Dur dur abi.
Everything was perfect. Yes, I did check. Okay, no problem.
Yes.
Thanks.
Yes.
Have a nice day.
Yes. Yeah. O konuşan bir köpek vardı ya.
St. Andrew's Church.
<laughs> Yeah.
Good day. Regular single trip, please.
Buyurun.
Thank you very much.
Devam edelim. Thank you dear. Abi girme. Sakın önüme girme. Gidelim. Kayıt uzun sürmüyor. 30 saniyelik kayıt. Gerek bile yok.
Next stop, Junction Street West. This is the last stop.
Junction Street West.
Make sure to take all of your belongings with you before stepping off the bus.
Ben çok hızlı gidiyorum. Ceza kırmızı ışık cezası o kadar da çok değil. 80 euro, o yüzden koymadı yani açıkçası. Hatta artık acele ettiğimde geçeceğim gibi <laughs> düşünüyorum kırmızı ışığı. Ama tabii kaza yapmamak önemli yani kırmızı ışıkta geçerken de. Ben bayağı hızlı gidiyorum. Radara falan takılmayalım da orada 300 euro giydiriyorlar. Bir de gözümün içine ediyor. Hadi yeşil, yetişeceğiz yetişeceğiz. Güle güle.
Very well.
Hız şikayeti. Tamam abicim, sakin ol ya. Ne olacak, hızlıca ulaştırayım diyorum işte. Kötü bir şey mi yapıyoruz sanki? Bak evine hızlıca döndün ya. 15 dakika erken getiriyorum evine. Bir teşekkür et ya.
Junction Street West.
Buyurun. Evet, bunu da hallettik hayırlısıyla galiba. Hallettik mi? İyi kazanmışız ha. Harbi iyi kazanmışız gibi. Oo. Oo, kırmızı ışık, şoför maaşları ve bakım sigortası o kadar. İyi, güzel. Ama körüklü otobüs çok pahalı. Onu almak için bayağı bir kazanmamız gerekecek. Abi niye olmadı? Kilidi açılan her bölgede bir otobüs durağı olan maksimum 5 durak. <sighs> 10 dakikaya geçmedik aslında ya. Niye böyle yaptılar ki? Bunu az önce sürdüm. Niye böyle diyorsun sen? Sürdüm ya. Ha, şoför atamadık ondan dolayı diyorsun. Tamam, anlaşıldı. Ya bu niye olmadı? 5 durak 10 dakika. Her şehirde bir durak vardı. Bir. Bunda bir. Yani. Minimum 1 diyor. Bir de 10 dakikayı geçme diyor. 10 dakika geçti mi acaba ya? Bak rota sürüşü 8.46 diyor. Geçmemişti. Ben nerede hata yaptım? Kilidi açılan her bölgede bir otobüs durağı olan maksimum 5 durak. Hızlı bir rotaya sahip ol. Sürüş aralığının 10 dakika veya daha kısa olması gerekli. Her şeyi yapmışım aslında yani. Ya anlamadım. Neyse, körüklü bir otobüs edin diyor. Okey, onu da ediniriz. Sonra da 5 durak maksimum 10 dakikalık bir olay olacakmış. Şoförlerine geçen hafta en az 5 farklı rotayı tamamlamış ol. Tamam. Onun için bir tane daha şoför almam gerekiyor. Çünkü ben bir rotayı yaparken diğer 4 şoför de 4 rotayı yapmak zorunda kalıyor. Otobüs duraklarının en az %90 kadarı şoförlerine geçen hafta tamamladığın rotaların bir parçası olsun. Bunu yine anlamadım gibi ama neyse, hayırlısı. Burada bölüm sonlandırıyorum. Bitireyim diye uğraştım ama maalesef bitiremedim. Bir görevimizi yapmış olduk. Önümüzdeki bölümlerde diğer görevleri yapacağız. Tabii ki de ben onları öğreneceğim yine. Tabii siz de destek çıkabilirsiniz. Yani ben orada yanlış okuduysam, yanlış biliyorsam. Böyle devam edeceğiz hızlıca. Ne kadar çok beğeni gelirse o kadar hızlatmaya çalışacağım oyunu. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki arka videoda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın ve her zaman gibi benimle kalın.